Ankara Üniversitesi Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü ve Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı TARLA işbirliğiyle düzenlenen Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü Uygulamalı Kış Okulu 2024 başladı. Hızlandırıcı ve dedektör alanlarında yurt içi ve yurt dışındaki çeşitli üniversitelerle Tarla'da araştırmalarını sürdüren Türk bilim insanlarının bu alanda çalışmak isteyen gençlere deneyimlerini aktarma fırsatı bulduğu, Türkiye'nin bu alanlarda yetişmiş insan gücü sayısına katkı sunmayı amaçlayan eğitim programı, farklı üniversitelerden lisans ve lisansüstü öğrencileriyle mezunlar arasından seçilen katılımcılarla Gölbaşı 50. Yıl yerleşkesinde Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü'nde başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, 12-17 Şubat 2024 tarihleri arasında gerçekleşecek programın ilk gününde geleceğin bilim insanlarıyla bir araya geldi. Ünüvar, toplumun farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılamak üzere farklı kurumlardan araştırmacıları bir araya getiren İleri Araştırma Altyapı Projesi Tarla'nın Türkiye'nin gözbebeği olduğunu söyledi. Ünüvar, hızlandırıcı teknolojilerin yardımıyla yapılabilecek araştırmalar için çok önemli bir vasat oluşturan Tarla'nın Türkiye'nin dünyada ileri teknolojiyi uygulayan nadir ülkeler arasındaki yerini daha da sağlamlaştıracak bir merkez olduğunu ifade etti.
Hızlandırıcı teknolojiler dünyada giderek daha yoğun şekilde karşımıza çıkıyor. Çünkü en ileri araştırmaları yapmak için hızlandırıcı ihtiyaç duyuyor. Özellikle sağlıkta, savunma sanayinde, gıda sanayinde, uzay teknolojilerinde çok ihtiyaç duyuyoruz.
Rektör Ünüvar, Rektör Yardımcımız ve Tarla Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor İlkay Türkçakır ve akademisyenler eşliğinde enstitüyü gezdi. Rektör Ünüvar, Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı'nı da gezerek yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı.